Bayan normal kollu eşofman üst beden kalıbı, yine bedenler aynı, otuz altıdan elli iki bedene kadar. Kalıp içeriği aynı, ribana kalıpları, dik yaka kalıbı, kanguru cep kalıbı, kapşon kalıbı. E, dilerseniz önden bir buçuk iki santim pay vererek önden fermuarlı üstler dikebilirsiniz. Önden fermuarlı yaptığınızda dik yaka kalıbını kullanabilirsiniz. Kapşon kalıbını kullanabilirsiniz. Ribanayla da yapabilirsiniz. Şimdi sıra geldi dikim aşamasına. Bugün e, normal kollu bir eşofman üstü dikeceğim. Ama diğer kalıplarda da anlattığım gibi isterseniz standart boyda yapabilirsiniz, isterseniz tunik boy yapabilirsiniz, isterseniz dilerseniz kalıbın boyunu cetvelle uzatıp düşük kolda yaptığım gibi e, elbisede yapabilirsiniz. Ben bugün standart boyda yapacağım. Cep kalıbını kullanmayacağım. Diğerinde kullanmıştım. Diğer modellerin dikim aşamalarında lütfen kontrol edin. Eğer ribana koyacaksam şuradan altı santimlik payı çıkartıyorum. Ön ve arka beden kalıbımı hazırladım. Şimdi ön ve arka bedeni yerleştireceğim. Bunun için düz boy ipliğinin eşit olması lazım. Kumaşın kenarından başladım otuz bir santim. Komple aşağıya kadar otuz bir santim olması lazım. Ön beden kalıbını kumaş katına yerleştiriyorum. Arka bedeni de kumaş katına yerleştiriyorum. Dilerseniz önden bir buçuk iki santim paylı keserek önden fermuarlı üstler, tunikler de yapabilirsiniz. Bunun için kalıbın içerisinde dik yaka kalıbı da var. Dik yaka kalıbını da kullanabilirsiniz. Dilerseniz kapşon yapabilirsiniz. İsterseniz ribana takabilirsiniz yakasına. Tamamen size kalmış. Kalıplarla dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Burada dikiş payı kalacak şekilde ön ve arkayı yerleştirdim. Şimdi ön ve arka bedeni dikiş payı vererek kesiyorum. Kalıplar dikiş paysızdır. Mutlaka dikiş payı vererek kesmeliyiz. Ön ve arka bedeni dikiş payı vererek kestim. Şimdi kolunu kesiyorum. Şimdi kolunu da düz boy ipliğine uygun yerleştiriyoruz. yirmi dört santim, yirmi dört santim, yirmi dört santim. Hemen iğneliyorum. Koluna da ribana takacağım. Onun için şu altı santimlik ribana payını çıkartacağım. Eğer ribana takmasaydım artı üç santim kıvırma payı verecektim.
Kolu dikiş payı vererek kestim. Şu çıtlarını mutlaka atalım. Bunları unutmayalım. Bu omuz çizgisi omuzlara gelecek. Bakın kolda da var. Ön çizgi, oralarda çıt atmıştım. Bu çıtlar da bu öne gelecek. Bedenim dikimini bitirdim arkadaşlar. Şimdi sıra geldi ribanadan yapacağımız manşet ve yaka kalıbına. Şimdi bu kalıplar hakkında size birkaç şey söylemem lazım. Arkadaşlar bu ribana kalıpları ortalama ölçüdür. İnanın bu kalıpları yapıyorum ama elimden geldiğince her şeyi en ince detayıyla e, araştırıp yapıyorum. Hatta bir atölyeyle bile konuştum. E, çünkü bakın ribanalar, bunun yapısı bakın ne kadar esnek. Bu da kaş korse diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Ya da bu kaş korse, biz yanlış biliyoruz. Bu ribana diye biliyorum. Bakın bunun esnekliğine bakın. Buna göre ne kadar sıkı. Onun için bunlar ortalama ölçülerdir. Mutlaka kontrol edip bedene öyle dikmeniz gerekiyor. Şimdi kalıplarımızı yerleştireceğiz. Kumaş katına koyacağım. Etek manşet kalıbını. Sadece bir tarafında dikişi olacak. Manşet kalıbını da dikiş payı vererek keseceğiz. Hatta şöyle yapalım. Yaka ribana kalıbını koyalım. Bu da kumaş katı çünkü. Arkadaşlar şöyle yapacağım. iki üç santim paylı keseceğim. Sonrasında bedene kontrol edip öyle dikeceğim. Atölyelerle konuştuğum zaman bana diyor ki biz bunları seri üretiyoruz. Birkaç tanesine deneme yapıyoruz, prova yapıyoruz. Ondan sonra kesimini yapıyoruz diyorlar. Bunları da belirtmiş olalım. Şimdi dikiş payı vererek kesiyorum. Prova yapacağım için bu ribana da hiç esnek olmadığı için biraz paylı keseceğim. Bedende kontrol edeceğim. Ne olur ne olmaz. Bakın bir üç dört santim kadar paylı kesiyorum. Şimdi yakayı kesiyorum. Bunu da bir iki santim kadar paylı kesiyorum. Kontrol edeceğim çünkü. Manşeti de aynı şekilde.
Ribana kalıplarım da tamam. Artık dikmeye başlayabiliriz. Şimdi ön, ön ve arka omuzları birleştireceğiz. Onun öncesinde pazardan aplikeler almıştım. Ön bedene onları diktim. Ön ve arka bedenin omuzlarından denk gelecek şekilde karşılıklı iğneliyoruz ve dikiyoruz arkadaşlar. Omuzlarını diktim, çıma dikişlerini geçtim. Siz de dilerseniz geçebilirsiniz. Şimdi attığımız çıtlara göre kolu yerleştireceğiz. Tam şu omuzun omuz çizgisiyle omuz dikişini denk gelecek şekilde karşılıklı iğneliyoruz. Sonra kolun ön çizgisini iğneliyoruz. Sonra arka tarafa doğru çeviriyoruz. Kol evlerine karşılıklı denk gelecek şekilde iğneliyoruz. Zaten birebir denk geliyor. Kolu iğneledik. Şimdi bu kolu aynı şekilde iğneledikten sonra iğnelediğimiz yerlerden komple çevresine dikiyoruz arkadaşlar. Kolları bedene diktim, çımasını geçtim. Şimdi çeviriyorum. Kol ve beden yanlarını iğneleyeceğim. Şu dikişler karşılıklı denk gelecek şekilde iğneliyorum. Her iki tarafa da bu işlemi yapıyorum. Sonrasında kol ve beden yanlarını dikiyorum. Her işlem sonrasında mutlaka ütülüyorum. Ee, sonrasında gerçekten çok düzgün bir eşofman üstü <laughs> elde ediyoruz. Ütü yaparsak ütü çok değiştiriyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Şimdi diğer tarafı da iğneledikten sonra dikiyoruz. Kol ve beden yanlarını diktim. Güzelce ütüledim. Şimdi yaka ve etek, manşet takacağız. En son kol ucunu takacağım. Çünkü üzerinde deneyeceğim. Kol boyuna bakacağım. Ona göre e, kol manşetini de takacağım. Şimdi ilk önce provamızı yapalım. Bakalım.
Geniş mi, dar mı? Ribanayı şöyle omuzun başlangıcından iğneyle tutturdum. Hafif gererek, germezsek bol bir görüntü elde ederiz. Yaka toplamaz. Aynı şey kol ucu, etek ucu için de geçerli. Kendi kumaşından yaparsanız ölçüler tamamen değişir. Ki bazen kendi e, kumaşından e, yaka olmuyor. Kumaş çok sertse, çok esnemiyorsa e, güzel bir görüntü elde etmiş olmuyoruz. Bakın ben bunu yaptım. Tam oldu, görüyor musunuz? Kumaş çok esnek olmadığı için hatırlarsanız biraz paylı kesmiştik. Bu yaka buna tam oldu arkadaşlar. Şimdi eteğine bakalım. Etek için de çok fazla e, provaya gerek yok. Şuradan tutalım. Bakın bu da buraya tam. Hafif büzecek çünkü burayı toplayacak. Onun için kumaşınız, ribananız veya kaş korseniz esnek değilse biraz paylı kesmelisiniz arkadaşlar. Bunu çok kullanan yok. Genelde diğerini kullanan çok fazla. Bundan kullanılıyor. Kalıplar buna göre yapıldı. Ee, bu ribanadan yapacaksanız biraz daha paylı kesmelisiniz. Etek manşeti diktim arkadaşlar. Sonrasında kumaşı açmadan katlayıp ütüledim. Aynı şekilde yaka ribanasını da diktikten sonra katladım, ütüledim. Şimdi yakayı yapacağız. Şu arka omuzun başlangıcından itibaren şöyle bir santim falan geçebilir. Öne doğru olmasın, mutlaka arkaya olsun. Dilerseniz arka ortasından da başlayabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımızda görüyorum. Arka ortadan başlıyorlar. Gayet de güzel oluyor. Bakın şöyle şimdi geriyorum. Tam ortasını buluyorum ve iğneliyorum. Eşit bir şekilde dağılması lazım çünkü. Yine gererek açtım. Bir iğne daha takıyorum. Yakayı çevirdim. Çok fazla iğnelemenize de gerek yok. Dikerken zaten gererek dikeceğiniz için çok fazla sorun olmuyor. Bakın yakayı monte ettim. Şimdi sıra geldi etek ucuna. Etek ucunda da iki yanı belli. Şunun da bakın tam ortası oluyor. Şuradan iğnemizi takalım.
İğnemizi taktık. Şöyle şuradan geçirelim. Tam arkaya doğru. Arka dikişe gelirse daha iyi olur. Yani bir, bir iki milim çıkabilir. Önde kalmasın. İğneledik. Tam şunun ortasını bulmuştuk. Diğer dikişten de iğneliyoruz. Şimdi şöyle açalım. Bakın tam şuradan. Buradan da iğneliyoruz. Çevirelim. Dilerseniz siz birkaç tane daha iğne takabilirsiniz. Gererek diktiğimiz için çok da gerek olmuyor. Şimdi yakayı ve etek manşetini dikiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yakayı diktim. Etek ucunu diktim. Daha ütülemedim. Hemen şu üstünden bir çımasını geçeceğim. Yakayı da ütülemedim. Temiz bir dikiş olsun istiyorum. Onun için balık sırtından hemen şu omuzun arkaya doğru olan başlangıcından itibaren balık sırtını katladım. Kumaşınız çok kalın değilse kendi kumaşından yapabilirsiniz. Şeritleriniz vardır, onlardan yapabilirsiniz. Kurdeleden yapabilirsiniz, balık sırtınız yoksa. Şimdi diğer omuzun arka başlangıcına kadar balık sırtını iğneliyorum. Şu overlock dikişinin kapanması lazım. Temiz bir görüntü olsun. Bu şekilde diktiğimiz zaman inan birçok hazırlardan daha kaliteli oluyor görüntüsü. Ütü çok önemli. Bu ufak detaylar çok önemli. Bakın diğer omuzun arka başlangıcına kadar balık sırtımı da iğneliyorum. İğnelediğim yerden dikiyorum. Sonrasında içe doğru şu iç kısmından da bedene balık sırtını dikiyorum. Yakasından da çıma dikişine geçiyorum. Arkadaşlar çımalarını da geçtim bakın. Nasıl tertemiz bir görüntü oldu.
Şimdi sıra geldi kollarına. Kolları için de hemen provamızı yapalım. Şunu dörde katlayalım. Bakalım. Evet, bu buna tam. Şimdi her iki kolunda manşetlerin yüzü yüzüne gelecek şekilde dikiyoruz. Dikip ütüledim, katladım. Bakın manşeti üzerinden taktım. Ama takarken biraz zorlandım. Kol manşetini takarken kolu çevirirseniz çok daha rahat takabilirsiniz. Elimden geldiğince her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Dikişler denk gelecek şekilde iğneliyorum. Manşeti kola hafif gererek yerleştiriyorum ve sonrasında dikiyorum. Bakın bu tersinden takılmış, bu yüzünden takılmış. Yüzde bakın ne kadar potluk var gibi duruyor. Ama tersinden takılınca da bu şekilde daha rahat oluyor. Şimdi manşetleri dikiyoruz. Manşeti de diktim arkadaşlar. Çımasını geçtim. Siviti tamamıyla bitirdim. Tertemiz bir dikiş oldu. Elimden geldiğince tüm açıklamalarıyla anlatmaya çalıştım. Hoşça kalın.